Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir yamuk sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. A B C D bir yamuk. A B ve C D kenarları birbirine paralel verilmiş. D C altı santim, B C on santim olduğuna göre X kaç santimdir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi soruya baktığımda arkadaşlar ilk dikkatimi çeken şey buradaki çizginin hem açıortay hem de dik olması. Eğer bir geometri sorusunda bir çizgi iki farklı görevdeyse arkadaşlar, açıortay, kenarortay ve yükseklik olmak üzere bu üçünden ikisine sahipse o üçgene ikizkenar üçgen diyebiliyorduk. O zaman burada da bu çizgi hem dik hem açıortay olduğu için arkadaşlar hemen bunu ikizkenar üçgene tamamlıyorum. Şöyle ikizkenar üçgene tamamladığımda arkadaşlar A B uzunluğu x ise bu uzunluğun tamamının da x olduğunu söyleyebilirim. O zaman burada geriye kalan kısım x eksi on santimdir diyebiliriz. Şimdi şu noktaya da K diyelim arkadaşlar. O zaman K A B üçgeninde temel benzerlik yapacak olursam, çünkü ben bunun buraya paralel olduğunu biliyorum. altının x'e oranı eşittir x eksi onun tamamının oranı. Gördüğünüz gibi alt tarafta arkadaşlar x'ler birbirini götürecek. altı eşittir x eksi ondan x eşittir on altı santim olarak çıkacak. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Şimdi bu soruyu arkadaşlar böyle çözmek yerine bu soru özelinde daha farklı bir çözüm de geliştirebiliriz. İsterseniz onu da gösterelim. Şimdi A B C D bir yamuk. Ben arkadaşlar yine klasik olarak A B C D yamuktur sorularında paralel çekme hareketini kullanıyorum. Peki ben buradan bir paralel çeksem ve burada burası T olmak üzere şurada bir paralel kenar elde etsem ne olacaktır? Paralel kenarın karşılıklı uzunlukları eşit olduğu için altı ise altı buraya gelecektir. Aynı şekilde arkadaşlar paralellikten dolayı buradaki doksanı da buraya taşıyabileceğim. O zaman buradaki doksanı da yukarıya taşıyorum. Şimdi şu üçgene baktığımızda, şu üçgene baktığımızda, C T B üçgenine baktığımızda burası da hem açıortay hem dik mi oldu arkadaşlar? O zaman ikizkenar üçgen oldu. Bu kenar on ise karşısı kenar da on oldu ve x gene on altı santim olarak çıktı arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.